Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Engür. Sevgili dostlar, 45 günlük TYT kampımızın bugün 5. günündeyiz ve 5. günümüzdeki konumuz ardışık sayılar. Ardışık sayıları iki videoda anlatacağız arkadaşlar. Çok önemli soru tipleri var. Hem problemlerin içerisinde geliyor hem de çoğu konunun temelinde olan özellikle AYT'de de bilmemiz gereken bölümleri var arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ardışık sayılar konumuza başlıyoruz. Ufak bir özet anlatımla sorularımızı çözelim. Bakın şöyle yazalım. Ardışık sayılar dedik. Başlığımızı attık. Şöyle yazalım. Ardışık sayılar dedik ve başlığımızı atıyoruz. Neyi bilmemiz gerekir onları anlatalım. Şimdi bakın biz şöyle desek ardışık doğal sayılar dediğimiz zaman kastettiğimiz ne olur arkadaşlar? Sıfırdan başlayan bir küme 0, 1, 2 diye n'e kadar hatta sonsuza kadar olan kümelerin şeklinde ifade edilir. Ardışık desek ki biz ardışık çift doğal sayılar dediğimiz zaman çift doğal sayılar o da yine sıfırdan başlayacak, ikişer ikişer gidecek. Bakın şöyle 0, 2, 4 diye neyle gösterilecek? 2n ile göstereceğiz çift sayıları. Genel terim 2n. Eğer bize ardışık tek doğal sayılar derse ardışık tek doğal sayılarda da 1, 3, 5, 7 diye ne yapacağız arkadaşlar? 2n eksi 1 ile ifade edeceğiz. Bakın bunun gösterim 2n eksi 1'dir. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Biz ardışık sayılarda ifade ederken bakın şu genel terimleri var. Bakın ardışık doğal sayılarda n, çift sayılarda 2n, tek sayılarda 2n eksi 1. Peki hocam şöyle olsa nasıl olur? Bakın desek ki küme şöyle gitmiş. 1, 4, 7, 10. Bakın bu da ardışık doğal sayılar ama bu 3 ile bölündüğünde bir kalanını veren ardışık doğal sayılar. Bakın bunun kuralı dediğimiz zaman ne yapacağız? Kuralı dediğimiz zaman. Şimdi bu bir kere kaçar kaçar gidiyor? Üçer üçer gidiyor. Çünkü dikkat edin 1'den 4'e gitmiş, 4'ten 7'ye gitmiş, üçer üçer. O zaman 3n yaz. Şimdi 1 yazdığımda 1'i vermesi lazım. N yerine 1 yazdım, 3 oldu. 1'i bulabilmem için 2 çıkartmam lazım. Bakın 2 yazın, 2 kere 3 6, 4'ü verir. 3 yazın 7'yi verir. Bu kuralı öğrenmemiz şart arkadaşlar. Kuralı öğrendiğiniz zaman bazen formülü bile bilmenize gerek kalmayacak. Mesela başka bir örnek vereyim. Mesela desem ki ne olsun? 10, 16, 22, bakın 28, 34. Bu şekilde kaçar kaçar gidiyor. Ardışık olarak altışar altışar gidiyor. Bunun kuralını bulabilmek önemli. Kaçar kaçar gidiyor dedik. Altışar altışar gidiyor. O zaman hocam burası 6n dersiniz. Peki 1 yazdığımda 10'u vermesi lazım. Bak 1 yazdım n yerine 6 kere 1 6. Onu bulabilmem için kaç yazmam lazım? 4 yazmam lazım. Deneyelim. 2 yaz. 16'yı veriyor mu? Evet veriyor hocam. 6 kere 2 12. 4 daha 16 sağladım. Hadi bir örnek daha vereyim. Örneğimiz şöyle olsun. Mesela dese ki 24, 29, 34, 39. Bu şekilde beşer beşer gidiyor. Bakın bunun da kuralını bulalım. Bu ifadenin kuralı da şöyle bulunur. Kaçar kaçar gidiyor dediniz. Beşer beşer 5n yazdık. Şimdi 1 yazıyorum. 5 kere 1 5. Ama 24'ü elde etmem lazım. O zaman bu 5'in yanına 19 ilave edersem kuralını buluruz. Peki bu hep artar mı? Azalabilir. Bakın şöyle de yazılabilir. Mesela desek ki 40, ondan sonra 37, ondan sonra 34, ondan sonra 31. Böyle geriye doğru üçer üçer gidiyor. O zaman bunun kuralını şöyle bulacağız. Üçer üçer azalarak gidiyor. Üçer üçer azalarak gidiyorsa o zaman eksi 3n yazarız. Azalarak gittiği için bakın üçer üçer. 1 yazdım eksi 3. 40'ı bulabilmek için buraya ne yazmam lazım? 43. Bu şekilde kuralını bulduğunuz zaman bana kaçıncı terimi soruyorsa ona buluruz. Mesela 20. terimi sordu. Hemen n yerine 20 yaz. 50. terimi sordu. Hemen n yerine 50 yaz. Bu şekilde kuralını bularak da yolumuza devam edebiliriz arkadaşlar. Peki, şimdi bunları anlattıktan sonra bunları bir şekilde not ettiniz. Siliyorum ben şimdi burayı. Başka bir özellikten bahsedeyim. Şundan bahsedelim. Desek ki terim sayısı nasıl bulunur? Arkadaşlar terim sayısını bulurken şöyle buluyoruz. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Bu bizim terim sayısını bulma formülümüzdür. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Peki terimlerin toplamı nasıl bulunur? Terimlerin toplamının bulunma formülü şudur. Her zaman ortanca terim çarpı terim sayısıyla bulunur. Terim sayısını bulmayı öğrettim zaten. Terim sayısı belli. Peki ortanca terim nasıl bulunur? İlk terim ile son terimi toplayıp 2'ye böldüğünüz zaman tam ortadaki terimi bulursunuz arkadaşlar. Çarpı terim sayısı dediğimiz zaman kaç tane sayı olursa olsun bunların toplamı bulunabilir. Şu terim toplamı formülü arkadaşlar dizilerde dahi kullanıyoruz. Daima ortanca terim çarpı terim sayısı diyecekmişiz. Ortanca terim çarpı terim sayısı dediğimiz zaman bütün terimlerin toplamı bulunabilir. Şimdi yeri geldiğinde özet olarak daha bilgiler vereceğiz. Ama şimdi biraz soru çözelim. Hemen yeni sorumuza geçelim. Bakın bu sorumuz ne demiş bize? Dikkatlice bakalım. Şimdi bize diyor ki biraz da büyüteyim daha net görelim arkadaşlar. Şimdi ABC ardışık 3 çift sayı. Bakın hemen ardışık 3 çift sayı okuduk. O zaman şöyle diyelim. Ben bura n desem bu n artı 2 olur. Bu n artı 4 olur. Hani küçükten büyüğe doğru ya. Şimdi o zaman buraya ben n artı 4 yazdım. A'ya n yazdım. A'ya n yazdım. B'ye n artı 2 yazdım. Bunları yerine yazıyorum. Dikkat. C'ye n artı 4 yazdım. B'ye n artı 2 yazdık. Şimdi bakın n artı 4'ten n'i çıkartsak ne yaptı? Burası 4 oldu. Çarpı. N'den n artı 2'yi çıkartıyorsunuz. Dikkat edin. Küçükten büyüğü çıkartıyoruz. Dikkat ederseniz hani burada şurada parantez içinde yazayım da kafamız karışmasın. Eksiği dağıttığım zaman burada ne kalır? Eksi 2 kalır. Bölü n artı 4'ten n artı 2'yi çıkartıyorsunuz. N artı 4'ten şurayı biraz daha düzgün yazayım kafamız karışmasın. Şöyle evet. N artı 4'ten n artı 2'yi çıkartalım. Kaç kalır? Hocam 2 kalır. O zaman buraya 2'yi yazalım. İkiler birbirini sadeleştirirse sorumuzun cevabı kaç olur? Eksi 4 olur. A şıkkı diyecekmişiz. Bakın şimdiki sorumuz ne diyor? Ardışık 4 tane doğal sayı varmış arkadaşlar. Ardışık 4 tane doğal sayının en büyüğünün 3 katı ile en küçüğünün 4 katının 11 eksiğine eşit olduğuna göre demiş. Bakın o zaman şöyle yapalım. Ardışık 4 sayı demiş. Çift ya da tek demiş. O zaman birine x desek diğeri x artı 1, diğeri x artı 2, diğeri x artı 3 olarak şöyle yap. Şimdi diyor ki bize ne demiş bize bakın. En büyüğü şu en büyüğünün 3 katı 3 çarpı x artı 3 kime eşitmiş? En küçüğünün 4 katının 11 eksiğine eşitlemiş. Yani o zaman burası 3x artı 9. O zaman burası da 4x eksi 11 oldu. Eksi 11'i bu tarafa attım 20 oldu. X eşittir 20'ymiş. Zaten bana en küçüğünü soruyor. Yani x'i soruyor. Cevabımız 20 diyecekmişiz. Şimdi bakın yeni sorumuz şu. Yukarıda ilk 3 adımı verilen örüntüye göre ilk 20 adımdaki noktaların sayısı kaçtır? Şimdi birinci adımda kaç nokta var? Ona bakalım. İkinci adımda kaç nokta var? Üçüncü adımda kaç nokta var? Ve dördüncü adımda böyle gidelim. Şimdi birinci adımda 1, 2, 3, 4, 5 tane nokta var. İkinci adımda 1, 2, 3, 4, 5. 3 tane artmış, 8 olmuş. 5, buraya kadar 8'di. 3 tane daha artmış, 11 tane olmuş. Bakın 5, 8, 11 diye gidiyor. O zaman bu dördüncü adımda 14. Hatırlarsanız size dersin başında kuralını bulmayı öğrettim. Kaçar kaçar gidiyor hocam bunlar. Bunlar dikkat ederseniz üçer üçer artarak gidiyor. Şöyle göstereyim. Bakın buradan buraya 3 artmış, buradan buraya 3 artmış. Biz bunun kuralını yazarken 3n yazacağız. 3n. Peki 1 yazdığımda 5'i vermesi için 1 kere 3 3, 5 olması için 2 yazmamız lazım. Kuralı bu. Peki biz en son 20. adımı da bulalım arkadaşlar. Acaba 20. adımda kaç tane var? Hemen buraya 20 yazın. 60, 62 olacak. Tamam. Bana diyor ki işte bu 5 artı 8 artı 11 artı diye 62'ye kadar olan elemanların toplamı kaçtır diyor. Biz bunu bulurken diyorduk ki ortanca terim Çarpı terim sayısı yazmamız lazım. Ortanca terim nasıl bulunur? Son terimle ilk terimi topla 2'ye böl. Ortanca terim bu. Zaten burada kaç tane terim vardı? 20 adım olduğu için 20 terim vardı. Burası 67 bölü 2 çarpı 20. Sadeleştirdim, 10 kaldı. Çarptığım zaman ne yaptı? 670 oldu. E şıkkı diyecekmişiz. Yaşları ardışık çift sayılardan oluşan 7 kardeşin yaşlarının toplamı 210 olduğuna göre en büyük kardeşin yaşı kaçtır demiş. Şimdi bakın şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Birinci yol şöyle diyelim. Birinci yol. Şimdi en küçüğüne x dedik. Çift sayılar dediğine göre bu x artı 2, x artı 4, x artı 6, x artı 8, x artı 10, x artı 12 diye yazılır. Topladık, kaç tane x var? 7 tane x var. 2, 4, 6, 8, 10, 12'yi de toplayalım arkadaşlar. Şimdi burada iki parantezini alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 12'ye kadar olan sayıları iki parantezine alarak topladık. Peki burası 7x, 2. 1'den 6'ya kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 ya da ortanca çarpı terim sayısından da yapabilirsin. Eşittir 210'muş. 7x burası kaç yaptı burası? 42 oldu. Ya da istiyorsanız 6 çarpı 7 kalsın. 6 çarpı 7. Burada ne yapar? 7 çarpı 30 yapalım. Niye böyle yaptınız hocam? Her tarafı 7'ye bölüyorum. Bakın her tarafı 7'ye böldüğüm zaman x artı 6 eşittir 30 olur. X buradan kaç yapar? 24 olur. Bana en büyük kardeşi soruyor. Yani x artı 12'yi soruyor. Cevabımız kaç olur o zaman? 36 C şıkkı diyecekmişiz. Peki buna siz dediniz ki birinci yol dediniz. Bunun bir de ikinci yolu var. Hemen ikinci yolu yapalım. İkinci yolda şu arkadaşlar. 7 tane çocuk var ve yaşları toplamı kaçmış? 210'muş. Hemen şunu yapacaksınız. 210'u 7'ye böldük. Kimi bulduk? 30'u. 30 kim? Ortadaki terim. 30 şu. Peki çiftmiş bunlar. 32, 34, 36 diye hızlıca 36'yı bulabilirsiniz. Şimdi aklınıza geliyor ki hocam ya ortada sayı yoksa diyeceksiniz. Hemen onunla alakalı bir soru yazıyorum. Onu da çözelim. Dediniz ki hocam ortada sayı yok. Tamam, o zaman biz 180'i yine 6'ya bölelim. Tam ortada 30 olması lazım. Tam ortadaki sayıyı şöyle göstereyim. Bakın burası 30. Bu sayılar nasıl sayılardı? Tek sayılardı. O zaman bu 31'dir. Bu 29'dur. Buna 27 deriz. Buna da 25 deriz. Dolayısıyla en küçük sayı kaç olur? 25 olur diyecekmişiz. Bakın bu soruda hep bütün kitaplarda olan her zaman karşımıza çıkan bir soru tipi arkadaşlar. 3n artı 5 ile 2n artı 3 ardışık tek sayılar demiş. Şimdi ardışık tek sayılar diyoruz ya, bakın 5 ve 7 de olabilir. 7 ve 5 de olabilir. Yani kimin büyük kimin küçük olduğunu bulamıyorsunuz. O zaman diyeceksiniz ki bu 3n artı 5 ile Bu 2n artı 13 arasındaki fark 2 veya eksi 2 olmalı diyeceksiniz. Tek sayı dese de çift sayı dese de böyle. Peki çıkartalım 3n artı 5 eksi 2n eksi 13 eşittir bir 2 diyelim. Yani buradan n eksi 8 eşittir 2'dir ya da n eksi 8 eşittir eksi 2 olur. N eşittir 10, n eşittir kaç olur? 6 olur. Alacağı değerler toplamı kaç olur derseniz 16 diyecekmiş. Evet, şimdiki sorumuz şu. Yukarıdaki şekilde tamamı eş kare motiflerle işlenmiş bir masa örtüsünün masadan sarkan parçası gösterilmiştir. Bu parçanın yan kenarlarında bulunan karelerin içi dolu, diğerlerinin ise içi boştur. Sarkan parçada dolu karelerin sayısı 25 olduğuna göre, bakın şu mavilerini görüyor musunuz? Mavilerin toplamı 25. 25 tek bir sayı. O zaman şunu saymazsak geriye kaç tane kaldı? 24 tane. Demek ki 12 tane burada var. 12 tane de burada var. Ha, demek ki dikkat edin. Şurada şu şekilde altını çiziyorum. Bak şöyle kırmızıyla çiziyorum. 1, 2, 3, 4 diye kaç tane satır olacakmış o zaman burada? 12 tane satır var. Dikkat. Şimdi birinci satırda bir tane beyaz var. İkinci satırda 3 tane var. Dikkat ediyor musunuz? 1, 2, 3 tane. Öbüründe 5 tane. Öbüründe 7 tane. Böyle gidiyoruz. Kaça kadar gidiyoruz bilmiyoruz. Şimdi biz biraz önce dedik ki tek sayılar kuralı nedir? Bakın burada yazmış tek sayılar en son 2n-1'de duracakmış. Peki 12 yazalım burada. N yerine 12 yazarsam 12 çarpı 2 24, bir eksi 23. Demek ki 1'den 23'e kadar olan sayıların toplamı soruluyor. Nasıl yapacağız biliyor musun? Bakın burada formülü belirtmiş gerçi ama biz gene şöyle yapalım. Ortanca çarpı terim sayısıyla yapalım. Genelde öğrenciler bu formülleri unutuyor. Ortanca terim nasıl bulunur hocam? En küçükle en büyüğü topla 2'ye böl. Terim sayısı kaçtı? 12 satır olduğuna göre 12 ile çarpıyoruz. Ne yaptı? 24 bölü 2, 12 çarpı 12 oldu. Bakın formülü ispatladık. 12'nin karesi. 12'nin karesi kaç yapar? 144. E şıkkı diyecekmiş. İşte bakın bu formülü unuttuğunuz zaman şu bir tek sayıların formülü neydi ya işte aklınıza gelmediğiniz zaman hep ne yapacakmışız biz? Ortanca terim çarpı terim sayısı. Bütün formüller zaten bu ortanca çarpı terim sayısından çıkmıştır. Bunu kullandığınız zaman ezberlemenize gerek kalmayacak. Bu da çok karşımıza gelen soru. Bana çoğu soru çözümünde soruyorlar. Bir artı bir eksi, bir artı bir eksi diye gitmiş arkadaşlar. Şimdi burada önce şuna bakalım. Burada kaç tane terim var? Hocam burada 1001 tane terim var. 1001 tane terim var. Peki ben bu tür bir artı bir eksi, bir artı bir eksi gidiyorsa şöyle baloncukların içine alıyorum. İkili ikili balonları alırsam en son bunu alırım. Bu yalnız kalır. Şimdi o zaman biz 1000 tane terimi, hani 1001 terim var diye bunu ayırdım, 1000 terim kaldı. İkili ikili balonları alırsak kaç tane balon olur? 500 tane balon olur. Bir de kenarda artı 1 var. Peki şimdi her balonun içinden ne geliyor? Bakın bu ikisini topladım 1 geldi. Bu ikisini topladım 1 geldi. Bu ikisini topladım 1 geldi. 500 tane balon varsa 500 tane de 1 vardır. Bunların toplamıdır. Topladığımız zaman sorumuzun cevabı kaçtır o zaman? 501 D şıkkı diyecekmişiz.
Şimdiki sorumuz her kitapta olan bir soru. Çok da güzel bir soru. Şöyle 3 yıldız koyalım ve başlayalım. Karelerin içerisinde pozitif tek sayılar yazılmıştır. Alt satırdaki karelerdeki sayıların toplamı üst satırdaki karelerdeki sayıların toplamından 14 fazlasıymış. Şimdi aradaki fark 2. Bakın hep fark 2 gidiyor değil mi? 14 fazla olduğuna göre kaç tane 2 var? Demek ki hocam 7 tane bu şekilde sütunlar olacak, çaprazlıklar olacak. 1, 5, 9, 4'er 4'er gidiyorum. 13, 4 fazlası 17, 4 fazlası 21, 4 fazlası 25, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Demek ki A 25. Bu da bunun 2 fazlası 27'dir. A ile B'nin toplamını soruyor. Yani 25 ile 27'nin toplamını soruyor. Topladığımız zaman kaç eder? 52 eder diyecekmiş. Şimdiki sorumuz yine yeni nesil tarzı. Herkes problem sorusu zanneder ama bu ardışık sayı sorusu. Bakın ne demiş? Bir sokakta bulunan evlerin kapı numaraları ile şunlar biliniyor. Ardışık doğal sayılardır. 32 tane ev var. Evlerden birinin kapı numarası 35'tir. Buna göre bu sokaktaki herhangi 6 evin kapı numaraları toplamı en az kaçtır demiş. Bakın nasıl yapacağız. Şimdi şöyle o zaman 1, 2, 3, 4 nokta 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 kaç olacakmış? Burada kaç tane kapı var? 32 tane ev varmış. Evlerden birinin kapı numarası 35 demiş. Şimdi o zaman diyor ki bu sokaktaki herhangi 6 evin kapı numarası toplamı en az kaçtır dediğine göre en son numaralı evin kapısı 35 olsun. Acaba burası kaçtır? Buna x diyelim. Şimdi terim sayısı 32 olduğu için son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. 32 tane ev var ya, ilk evin kaç olduğunu bulacağız. 36 eksi x eşittir 32 ise x buradan kaç olur? 4 olur. Demek ki en küçük kapı numarası 4'müş. Şimdi biz en küçük 6 tane dediğine göre 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunu toplarsak en az kaç olduğunu buluruz. Bakın toplarken ne yapıyorum? Topladım kaç oldu bu? 13. Topladım kaç oldu? 13. Aa bakın en bir de ortadakini toplayalım. Topladım kaç etti? 13. Demek ki 3 tane 13'ün toplamı. 3 tane 13'ün toplamından ne yapar? 39. Böyle parmak hesabı yapmaya gerek yok. Direkt böyle en baştakiyle en sondakini toplaya toplaya gittiğin zaman 13 çarpı 3 diye hızlıca bulabiliriz. Yine çok güzel bir problem tarzı bir soru var arkadaşlar ama ardışık sayı sorusu. 0 ile 30 arasındaki tüm tek sayıların yazılı olduğu 15 top vardır. Torbadaki iki top bırakılacak şekilde rastgele çekilen diğer toplardaki sayılar toplandığında sonuç 191 oluyor. Yani bakın 1, 3, 5, 7 diye 29'a kadar sayılar var. Bunlardan iki tanesi torbanın içinde bırakılıyor, diğerleri toplanıyor. Diyor ki toplananlar 191 olmuş. O zaman şöyle yapalım. Eğer hepsi toplansaydı, yani 1 artı 3 artı 5 artı diye 29'a kadar toplasaydık kaç ederdik? Hemen onu bulalım. Şöyle yapalım yine. Ortanca Çarpı terim sayısı diyelim. Ortancayı bulmak çok kolay. En küçükle en büyüğü topla 2'ye böl. Ortanca bu. Terim sayısını zaten bana 15 top demiş. 15 dedik. Yani burası 15 çarpı 15 yaptı. 225 olur. Eğer hepsi toplansaydı 225 olurdu. Ama iki tanesi toplanmamış, diğerleri toplanmış. O diğerleri 191'miş. Çıkarttığım zaman ne yapar? Kalan iki sayının toplamını bulabiliriz. Hadi çıkartalım o zaman. Kalan iki sayının toplamını bulalım. Çıkardığım zaman kaç eder? 34 eder. Demek ki kalan iki sayının, yani torbada kalan iki sayının toplamı 34 olur diyecekmişiz. Sevgili dostlar, böylelikle ardışık sayılarla alakalı konu kavratma olan birinci videomuzu çözdük. İkinci videomuzda birazcık daha ÖSYM tarzı ve ÖSYM'de çıkan soru tarzları üzerinde duracağız. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim.